Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Haydi Oyuna kanalından Patron Baba yani Emre.
Ben de Mavi Ruhlu.
Ben de İlayda.
Evet arkadaşlar, İlayda bizim kameramanımız oldu. Bugün Logitech G230 Stereo Gaming Headset açacağız arkadaşlar.
Ben de arkadan konuşmacılığını yapacağım.
Evet, yani Batuhan şey yapacak. Bize özelliklerinden bahsedecek biraz.
Evet, önce kutuyu açmadan önce şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Ve önünde şöyle bir ön yüzeyle. Biz bunu her şeyi çıkarttık ve bantlarını falan söktük daha iyi bir şey olsun diye. Normalde siz buradan bantlarını falan çıkartıyorsunuz. Şimdi şuradan başlayalım. Bir eğilmelik bir mikrofonu var. Çıkarılabilir kulaklık yastıkçıkları var. Onun dışında burada sesi açıp kapatabileceğiniz ve mikrofonu açıp kapatabileceğiniz bir şey bulunuyor. Burada kafa bandımız bulunuyor ve burada demir ne diyorlar buna? Köprü, ayraç köprüsü mü öyle bir şey diyorlar. Neyse, kutuyu açmakla başlayalım önce. İlk çıkardığında böyle çok saçma sapan kutulanmış gibi bir şey çıkıyor. Ama göreceksiniz ki çıkınca çok güzel bir kutulanmış. Ve sadece bir tarafta yüksek bir plastikle alt tarafı çok güzel dolandırılmış bir kutuyla karşılaşıyoruz. Evet, ilk önce gördüğünüz gibi şlak diye elinize açılacakmış gibi geliyor. Ve açıyoruz şu an. Evet, açtık. Normalde kağıtlar üstü oluyordu ama biz açtığımız bir test ettiğimiz için. Haberiniz olsun, bundan sonraki benim videolarım, yani Mavi Ruhlu'yla çekilen videolar bu kulaklıkla ve bu mikrofonla test ediliyormuş gibi. Şimdi böyle bir kulaklık geliyor elimize. Kulaklığın çok güzel bir şık ve tasarımı var. Ve burada garanti belgesi ve Türkçe kullanım kılavuzu bulunuyor.
Hiçbir zaman okumadım.
Aynen. Şimdi kutuya bahsetmek gerekirse kutu attık gitti, öyle diyeyim.
Evet arkadaşlar, içinden beklediğiniz üzere bir kulaklık çıkıyor.
Başka ne çıkacak demek? Neyse. Bu kulaklık 90 derece dönebiliyor.
Hemen gösterelim bunu.
Gördüğünüz gibi. Evet. Yere konulabilmek için, yani herhangi bir yüzeye konulabilmek için bu şekilde durabiliyor. Mikrofonun iki türlü geçiş tarafı var. Gördüğünüz gibi bir burada gürültü engelleyici, bir de bu tarafta bulunuyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyelim. Yani bu kulaklığı alıyorsunuz ama çok çok güzel bir şey vermiyor yani. Çok muhteşem bir ses kalitesi olduğu söylenmiyor. Ama yani şu anda acemi olan bir YouTuber için idare edebilir bir kulaklık. Ve ayrıyeten Logitech G430'daki gibi ses kartı çıkmıyor. Ancak mikrofonu açıp kapatma şeyi ve ses açıp kapatma Düğme tuşları da bulunuyor. İki tane jack'ımız var.
Yeşil olan kulaklıktır.
3,5 milimetrelik bu arada.
Pembe, evet, pembe olan mikrofon. Ve onun dışında burada G yazısı var.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim.
2 metreyi bulan bir yani ipi var.
Aynen. Hem ayrıyeten ve çok kaliteli, yani çok kaliteli bir,
Öyle diyelim. Evet, ip ile kablo yapılmış.
aynen arkadaşlar.
İp ile sarılmış kablo.
Kulaklık resimde de zaten gösterildiği gibi kulaklığı, yani mikrofonu şurada bakın çok rahat oynayabiliyor.
Çok rahat oynayabiliyor. Kafaya takıldığında
Hatta böyle de olabiliyor. Ayrıca G230 yazısı ve
metal köprü geçişleri bulunuyor.
metal köprü geçişleri ve ayrıyeten şurası da çıkabiliyor. Biz çıkartmayalım.
Onları çıkartma gerek yok.
Çıkartmayalım.
Onlar zaten çıkmıyor diye biliyorum.
Ama ses kalitesi güzel ve çoğu YouTuber'dan da aşina olduğu üzere kullanılan bir şey. Ama 430'un yerini tutmayacaktır. Ama acemi olan ve güzel ses kalitesi almak isteyen biri için çok güzel olabilecek bir kulaklıktır ayrıca.
İsteyenler. Zaten stereo demek net demek. Yani net bir ses demek. G200 ama G430 kadar içinde ses kartı olmasa da bunun ses kartı güzel olan her YouTuber kullanabilir. Bunu YouTube için almadım. Ben oyun oynamak için aldım. Yani aslında hiç aklımda yok bunu.
Acemilikle alakası yok yani.
Evet. Snopy'nin SNR7'sini almayı düşünüyordum. Sonradan vazgeçtim. Ama buna bakınca cidden yani güzel duruyor. Şurada yastıkçıkları var. Onun dışında kulaklıkların 6 saat taksanız bile yani şey olmasın, adam gibi kullanılsın, uzun vadede kullanılsın diye böyle yastıkçıkları var. Hem de bunlar çıkıp yıkanabiliyor. Oyuncu terliyor yani, her oyuncu terler. Bu oyuncunun terlemesini gidermek için bu yastıkçıkları koymuşlar.
Bu arada
Bu yastıkçıklar da dezavantaj verdiği için bunları emiyor, emiyor, emiyor ve deforme oluyor. Bunu yıkayınca tabii de geçiyor. Sıkıntı yok. Neyse.
<clears throat> benim de yorumlarından okuduğum kadarıyla bu birazcık terletiyor uzun bir kullanımdan sonra. Ama aynen Batu'nun da söylediği gibi çıkartıp yıkayabiliyoruz.
Sonra çıkartıp yıkayabiliyorsun.
Öyle güzel bir kulaklık. Daha uzun zamanda test edeceğiz zaten.
Alacaklar.
Ya Batu test edecek.
Evet.
Öyle söyleyelim. Batu test edecek. Ayrıca bir videosunu da çeker. Test edin, yani test ettikten sonra.
Aynen. Alacaklar için almalarını öneririm. Yani paranız varsa alın. Onun dışında yani ben bunu yılbaşı da falan onu 200 lira falandı. Onu düşmüştü bayağı bir 170-160 lira falan düştü. Aldık. Çok bir şey düşmemişti ama. Neyse işte bugünkü videoluk da bu kadar.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğenmeyi, yorum atmayı.
Hoşçakalın. Bay bay.